Bugün öğrencinin bir tanesi bana dedi ki, hocam mezuna kalma korkusu sardı beni. Ben şok oldum ya. Şok oldum. Daha sınava kaç ayımız var ya? Yazık günahtır ya.
Hala gitmişsin. Ne yapıyorsun? Bir günde otuz net arttıran, kırk günde matematik full yapıyoruz. On, yaparsın bak. Nah yaparsın.
Bunu ailenize yaşatmaya hakkınız yok. Gerçekten yok ya.
Böyle bir sürecin sonunda işte on sekiz saat çalışmaları denedim, başardım. iki saat uykuyla işte beş günde toplamda on on iki saat uyuyarak yaşadım diye, hayatta kaldım diyebilirim. Bunların sonunda ben tıp fakültesini kazandım.
Arkadaşın senden bir sene önce iş hayatına atılırken sen bir sene geç atılacaksın. Yazık. Arkadaşın en güzel çağında on sekiz yaşında, üniversite hayatında, üniversitede, üniversite hayatı yaşarken sen en güzel çağını bir daha çöp edeceksin.
Ya ben sana söyleyeyim ya, şunu yap, şunu yap, şunu yap. Ya şöyle olacak, böyle olacak. Ya toz pembe bir şeyler çizmeye gerek yok ki. Ya senin düşüneceğin şey şu ya. Bu düşüneceğin şey bu, bunun daha ötesi yok. Hayatını düşüneceksin ya.
Arkadaşlar zaman su gibi akıp geçiyor. Su, su, su gibi akıp gidiyor. Tutamıyorum. Vallahi tutamıyorum. Ben anlamıyorum. Eylül'dü, hop Ekim, hop Kasım. Böyle seke seke gidiyor.
Çalışmaya başladım ki ilk çalışmaya başladığımda yedi saat çalışıyordum. O zamanlarda arkadaşlarımın falan bana dediği şey şu: insanlar on saat çalışıyor, insanlar dört yıldır bu sınava çalışıyor, sen nasıl bu hedeflediğin yerleri kazanabileceksin? Bende de mod tam olarak şu, zaten öncesinde defalarca başarısız olduğum için artık ben başarılı olmak zorundayım. Çünkü benim için tek çıkış yolu bu yani.
Bunu ailenize yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Kimse senden Türkiye birinciliği beklemiyor. Kimse senden Türkiye'de ilk bine, ilk beş bine gir demiyor. Ama kapasiteni sonuna kadar kullan ya.
yedi saat çalışıyordum ya, insanlar da bana işte yedi saat çalışarak devam et, edemezsin diyordu. on saate çektim bunu. Belli bir süre on saatte devam ediyorum ama arka planda sürekli hedef şu: on beş saate çekmeliyim. on beşi sürekli deniyorum, başarısız oluyorum. on üç oluyor, on iki oluyor, on beş yapamıyorum ve sürekli aslında kendime taktikler geliştiriyorum.
Ama ama yoruldum, bunaldım mı? Motivasyonum mu düştü? Kendimden mi geçtim? Yaptığım birkaç bir şey var. Mesela ilki. Açıyorum telefondan YouTube videolarına. Altındaki yorumlara bakıyorum. Tamam mı? Altında yazmış. Hoca Allah seni doğuran anadan babadan, senin çoluğundan çocuğundan, işte halandan dayından yazan yedi göbek sülaleme hayır duası etmiş.
Ama şöyle bir şey yok. Onların yaptığının aynısını yapmalıyım, o zaman kesin başarıya ulaşırım. Bu böyle bir şey yok arkadaşlar.
Bu fotoğraf karesi arkadaşlar bize, bize çok şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor biliyor musunuz? Burası arkadaşlar iki gün önce Şanlıurfa'da Halk Kütüphanesi'nde çekilmiş bir fotoğraf karesi.
Öğrencinin evde ders çalışma ortamları olmadığı için sabah saat altıdan itibaren çantalarını bahçeye düzmüşler.
Yani kafede ders çalışılmaz gençler. Gerçekten çalışılmaz. Ha tamam bir snap at, bir Instagram'a bir şey koy falan, o sonra hemen git. Hemen hemen. <laughs> Hemen git bir kütüphane bul, bir yer bul yani. Sessiz bir mekan bul ve gerçekten sınavın senden istediği gibi davran. Sınav senden disiplin istiyor. Sınav senden alın teri istiyor.
elli yıl ya, altmış yıl hayat yaşayacaksın ya. Nasıl yaşayacağım, nasıl yaşayacağım, nasıl yaşayacağım, nasıl yaşayacağım ya? Çocuklarıma istediklerimi alabilecek miyim ben ya? Anladın mı? En iyi motivasyon bu. Başka motivasyon bekleme benden. Ne yapacağını söyleyeceğim ama bunu düşün.
Sınav senden emek istiyor, çaba istiyor. Artistlik falan istemiyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu sınavın zeka ile alakası yok. Türkiye'de, benim güzel ülkemde şu anda yapılan hiçbir sınavın zeka ile alakası yok.
Çalışmadan nah yaparsın. üç günde beş günde matematik full olsaydı biz geri zekalıydık zaten.
Bir önce kendinizi toparlayın ya. Kendinizi toparlayın. Kendinize gelin artık. Bir baktın hops, Haziran ayı sınav anındayız. Eyvah ben ne yaptım? Keşke geriye gitseydim de keşke çok çalışsaydım. Şimdi eşek gibi çalışsaydım diyeceğim de ayıp olacak.
Abim biz de yoruluyoruz. Ben evliyim, iki çocuk babası adamım. Tamam. Ömrüm yollarda geçiyor. Siz sanıyorsunuz ki ben helikopterle gidiyorum. Tamam mı? Yatla iniyorum. İşte feribotla nereye geçiyorum? Tamam mı? Böyle işte küvetin içinde şeyde böyle jacuzzi'nin içinde ne bileyim böyle işte şey yiyorum. Havyar yiyorum falan. Yok ola. Valla abim haftanın iki gecesi üç gecesi ben otobüste uyuyorum la.
Bununla yat, bununla uyu. Yaz duvarına elli yıl diye. Ben o elli yılı nasıl yaşayacağım diye yaz. İstediğim, severek yapacağım mesleği mi yapacağım yaz. Yoksa sürüneceğim mi yaz. Başka motivasyona gerek yok. Otur da dersine çalış ondan sonra. Tamam mı?
Tek geri zekalı benim. bir nokta yedi milyon insan yerleşemiyor. bir nokta yedi milyon insanı. Sen geri zekalı diyorsun, ben üç günde matematik fullerim. Matematiği fullleyen kişi sayısı kaç biliyor musun? iki nokta dört milyon insan. iki bin. Türkçeyi fullleyen kişi sayısı kaç? Hani gördüm geçen gün. Türkçe nasıl e, fullenir diye video atmışlar. Türkçeyi beş günde on günde fulleme diye. Kaç kişi biliyor musun iki nokta dört milyondan Türkçeyi fullleyen? Söyleyeyim mi sana? elli kişi. elli kişi, evet, şaka değil.
Ha hocam bu şekilde benim psikolojim bozuluyor. Bozulacak. Bir süre psikolojim bozulacak.
Keşke çok çalışsaydım. Ama iş işten geçecek. Geçen sene de aynı şeyleri yaptınız.
Bir süre canın sıkılacak. Bir süre artık sıkıntıdan ağlayacaksın, patlayacaksın. Ders çalışmaktan gözlerin acıyacak, ellerin acıyacak yazı yazmaktan.
Sınavı kazandığınız zaman, istediğiniz bölüme yerleştiğiniz zaman ne demek istediğim şeyi anlayacaksın. Diyeceksin ki hocam gerçekten de muazzam bir duyguymuş ya. İstediğim bölümü, istediğim üniversiteyi kazandım.
Çalışmadan nah yaparsın. üç günde beş günde matematik full olsaydı biz geri zekalıydık zaten.
Birisi Melemen ilçesinden, İzmir'in Melemen'inden abim fasulye göndermiş, fasulye. La kurban oldum. Ha bana Rolex'in üç milyon euroluk saatini vermişsin. Ha bana İzmir Melemen'den, Melemen'den abim yarım kilo fasulye göndermişsin. Yarım kilo fasulye daha kıymetli.
O kadar söylüyorum size. Niye? Çünkü içten, gönülden kopan gelen. Motive için Pharmaton kullanın.
Birinin kalkıp seni ay ya hadi ya hadi başla demesini mi bekliyorsun? Kimse sana ne başla diyecek ne de kimse seni itekleyecek kardeşim.
Yani şimdi kalkıp da hocam havalar çok sıcak, hocam çalışamıyorum, nasıl seneye bıraktım. Olayı rolantiye atmayın. Bir çalışıyorsan iki çalış, iki çalışıyorsan üç çalış. Yeter. Vallahi yoruldum, vallahi terledim.
Hayatını düşüneceksin ya. Instagram'da alıp da milleti beğenmeyeceksin. Sen alacaksın, sen bineceksin o arabaya. O kıyafeti sen alacaksın, o ayakkabıyı sen alacaksın, o şapkayı sen alacaksın. Neyse. Sen bakmayacaksın ama hayran olan sen olmayacaksın ya.
Şimdiden mezuna kalırım moduna girmek ne demek ya? Biz elimizden geleni yapmıyor muyuz? Tahtada günde belki yedi sekiz saat video çekiyorum. Bir saatlik video için ya. Biz elimizden geleni yapıyorsak sen de elinden geleni yap ya.
Velhasıl işte belli bir süre sonra ben on beş saat çalışabilmeye başladım. Bir yerden sonra o kadar çalışıyorum ki artık arkadaşlarımdan size çok net söylüyorum, benim öleceğimi düşünen vardı. Yani diyordu ki biraz uyumalısın, bence öleceksin, yani böyle devam edersen çok kötü olacaksın sonu falan diyen arkadaşlarım olmuştu.
Doğrudur, zordur. Masanın başında günde on on iki saat ders çalışmak zor. Gerçekten zor. Zamanında biz de o süreçten geçtik. Sizi anlayabiliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur.